Arkadaşlar, o çok beklediğiniz dizi part 9. Şimdi sizinle beraber dizi part 9 Toca Life çekiyoruz. Dışarıda çekiyorum çünkü annem dışarıda şu an. Neyse o zaman geçelim. En son bunlar arkadaşlar biliyorsunuz ki Kerem'e bulmuşlardı. Yani ama Ömer'in yapıp yapmadığını bilmiyorlar yani. Ve ne olduğunu da bilmiyorlar Kerem'e. O yüzden onu hastaneye götürdüler ve tamam mı? Evet arkadaşlar, ambulansta gelirler. Kerem, Kerem. Kerem. Geliyoruz. Kerem, <laughs> Kerem. Ve arkadaşlar ameliyatı çıkarlar. Bu arada arkadaşlar takip ediyor musunuz siz? Neden takipten düşüyorsunuz? Ama takipten düşmeyin. Takipten düşüp duruyorsunuz yani. Siz de. Allah Allah. Neyse. İşte bunlar gelir, tamam. <laughs> Kerem, Kerem lütfen beni bırakma. Efendim daha fazla giremezsiniz. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız, tamam mı? Ama ki benim aşkım, daha boşanmadık onunla. Bırakın beni. Ecem yapma. Ecem evet. Bırakın beni diyorum. <laughs> Ecem gel şurada otur. İstemiyorum. <laughs> Ben Kerem'imi istiyorum. Hadi Ecem hadi. Hayır, bırakın beni. Bırakın. İşte arkadaşlar bir 6 saat falan geçer. Ve arkadaşlar Kerem'e ameliyatı alırlar. Ve bir 6 saat geçer işte dediğim gibi. <laughs> Ya neden doktorlar hala bir şey demedi? 6 saat geçti. Ve arkadaşlar artık bir akşam mı olsa? Bir dakika. Akşam olmuyor lan. Dur öyle değil, öyle değil, bir dakika. Neyse akşam olur işte. Ya neden hala doktorlar bir şey demedi? Sakin ol derler. Arkadaşlar hep motor geçip duruyor ya. Vallahi anasını belleyeceğim şimdi ya. Neyse. Velileri siz miydiniz? Evet evet, benim ben karısıyım. <laughs> Ece Aksoy. Ece Aksoy ben. O da Kerem Aksoy. <laughs> Biz de arkadaşlarıyız. Ay. Biz de arkadaşlarıyız. Nasıl doktor bey durumu?
Maalesef elimizden gelen her şeyi yaptık. Hayır, hayır. Maalesef onu kaybettik. Hayır. <laughs> Ne? Ne? Doktor bey, şaka yapıyorsunuz değil mi? O benim en iyi arkadaşımız. Yani en iyi arkadaşımız. O çok güçlü birisidir. O kolay kolay ölmez. Şaka yapıyorsunuz deyin lütfen. Evet, şaka yapıyorsunuz değil mi? Lütfen yalan söylüyorum deyin ya. Maalesef çok isterdim şaka olmasını ama elimizden geldi her şeyi yaptık. Üzgünüm. Ben sizi en iyisi yalnız bırakayım. Hayır. Tamam Ece, tamam. Sakin ol, sakin ol. Bu arada arkadaşlar 6 saat 6 saatten 1 saat öncesinde Kerem uyanır arkadaşlar. Yani aslında ölmedi. Uyanır. Doktor bey. Kerem Bey, ben hemen velilere haber vereyim. Hayır hayır, lütfen öldüğümü söyleyebilir misiniz? Ne? Ama neden? Ben öyle istiyorum. Çünkü hepsi çünkü Ece'nin aşkı için. Ben ona kavuşma için bunu söylemeniz lazım. Ama tamam da bu çok yanlış. Lütfen. Tamam. İşte bir saat öncesinde böyle dedi. Okey. Ve bir saat sonrasına dönelim. Böyle bir şey olamaz. Doktor bey, doktor bey. Efendim. En azından son bir kez, son bir kez <laughs> Kerem'i görebilir miyim? Bir dakika. Kerem Bey, Kerem Bey. Efendim, bir şey mi oldu? Ecem Hanım size son bir kez daha görmek istiyor. Tamam, ben ölmüş şekli yapacağım. Yani uyumuş şekli yapacağım. Tamam. Tamam. Geçebilirsiniz. Kerem. Kerem. Aşkım, sen nasıl beni bırakıp gittin? Nasıl bunu yapabildin ya? Kerem de arkadaşlar içinden ağlar, tamam mı? Öyle sanın yani, gözü kapalı sanın. Sen nasıl beni bırakıp gittin? Ben sensiz yaşayamam Kerem. Lütfen gözünü aç. Lütfen. <laughs> Efendim, maalesef sizi artık çıkarmak zorundayız. Hayır. Hayır, ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Hadi efendim lütfen, cenazede görürsünüz. Ay, cenazede görürsünüz. Tamam. <laughs> Ece. Ay Kerem.
Ne oldu doktor bey? Çok kötü. Keşke böyle bir şey yapmasaydınız. Yapmak zorundayım. Ece'ye kavuşmak için bunu yapmak zorundaydım. Anlıyor musunuz siz beni? Hepsi onun için. Hepsi aşkım için. Eğer ben ona şimdi öyle söyleseydiniz o zaman ilk önce normal davranacaktı ama sonra yine kötü gidecekti. O yüzden böyle bir şey yapmak zorundaydım. Anlıyor musunuz beni? Ben artık gidiyorum. Görüşürüz efendim. Tamam, cenaze işini nasıl yapacağız? İçinde sanki ben varmışım gibi yapacaksınız, tamam mı? Tamam efendim. Teşekkür ederim, bu iyiliği yap. Bu iyiliği asla unutmayacağım. Ben gidiyorum. Görüşürüz efendim. Hadi Ecem, biz de artık eve gidelim. Evet, artık akşam oldu. <laughs> Hayır, ben burada bekleyeceğim. Cenazenizi taşıyana kadar bekleyeceğim. Hadi Ece, hadi. Ya bırakın beni ya, bırakın. Ve eve giderler arkadaşlar. Kerem de kendi evine gider. Yok arkadaşlar, kendi evine gitmez de bir yerde satılık alır. Bir evi işte. Hani kendi kendi de hile yükleyince çıkıyor işte ondan. Kışlık olan yerde işte. Tamam, hadi eve gider. <laughs> Hadi ben iyi geceler. İyi geceler. Sen de onunla yatmalısın. O senin sevgilin. Sen onunla yatmalısın. Ben tek başıma yatacağım. Ben ölü sevgilimle yatacağım. Ruhla. Ama hayır. Lütfen, o senin sevgilin, gitmek zorundasın. Bak Pinky ruh burada. Bak burada benim sevgilim. Bu iyice kafayı yedi. Aynen. Tamam, hadi gidelim biz. Aşkım. Seni çok özlüyorum. Nasıl beni bırakıp gidersin? İşte arkadaşlar, herkes uyur, tamam mı? İşte bunlar da pijamalarını falan giyer. Herkes uyur. Bunun eşyalarını buraya getirteceğim bir dakika. Sonra ama. İşte herkes uyur arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir yıl geçer. Bir yıl sonra Ecem, Ege ve arkadaşlar Sıla cenazeye giderler. Hani dizilerde de oluyor ya arkadaşlar, bir yıl sonra gidiyorlar veya 2 yıl sonra. İşte bir yıl sonra gider. Ve hatta 2 yıl olsun, 2 yıl sonra gider ve artık Ece'nin de bir çocuğu olur. Bu arada arkadaşlar çocuğu kendim yapacağım. Yani anne ve babaya çok benzeyecek. Yani hem Kerem'e hem de Ece'ye çok benzeyecek. Yani benzediği kadar. Birisi erkek, birisi kız olacak. Evet, bir kız bir erkek yaptım. Erkek olan babaya çok benziyor, Kerem'e. Atları da ne olsun arkadaşlar, yoruma yazın. Hatta yorum yazmanıza gerek yok. Zaten dizi bitiyor. Dizi bitiyor yani. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir şey yapalım. Kerem Su ve şey olsun. Ece Su. Okey? Öyle olsun. Evet, dediğim gibi arkadaşlar artık 2 yıl falan geçer. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 tane çocuğu olur Ecem'in. Sıla'nın ve Ege'nin de olur 2 tane. Bunların adı da Ege Su, Sıla Su işte. Tamam mı? İşte cenaze günü. Ah, bugün cenaze günü. Ya Sıla'nın Ege'nin kıyafetini yapmak istemedim işte. Tamam. İşte bu cenaze elbisesi, <laughs> tamam mı? Yapamadım çünkü. Ay, kızım, kızım. Ece Su. Kerem Su, hadi kalkın. Anne ne oldu ya? Evet, ne oldu? Hadi cenaze gidiyoruz babanızın. Babamın Kerem diyen olan mı? Evet. Tamam ya. Tamam. Biz neden geliyoruz anne? Çünkü artık kimse olmayacak. Biz kendimize bakarız. Olmaz olmaz. Olmaz. Ama lütfen. Lütfen evet. Hiçbir şeyle oynamayacağınız söz mü veriyorsunuz? Evet lütfen. Evet evet lütfen. Peki tamam. Oley oley. Ama ilk önce sizin bir üstünüzü giyin de değiştirelim. Ece Su sen bunu giy. Tamam. Kerem Su sen de bunu giy. Tamam.
Ay ne oldu lan? Bir dakika. Kıyafet böyle bir durdu. Neyse. Hadi ben de Ege. Ege. Ege Sıla kalkın. Ay günaydın. Günaydın. Hadi siz de cenazeye gideceğiz. Tamam. Çocuklar evde kalacakmış. Evde kalsınlar bence. Benimkine. Anne anne biz de kalalım, biz de kalalım. Olmaz kızım. Olmaz oğlum. Kızım. Ama lütfen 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 kendinize dikkat ederiz. Bak onlar da kalacak ama. İyi tamam. Ama kendinize iyi bakacağınıza söz verin. Tamam. Tamam. Hadi o zaman. Sizin de üstünüzü de değiştirelim. Aa, üst böyle olsun neyse. Onların yoktu. Ay. Ege sen bunu giy siyah. Tamam. Ben de şunu giyeyim artık. Evet, bunlar cenazeye giderler. Bunlar da evde kalırlar. Ömer arkadaşlar bu dizide yarın orada dizi bitiyor. Okey. Hadi bir oynayalım. İşte bunlar oynarlar. Tamam mı arkadaşlar? Bana bir şey olmuyor mu ya? Neyse. İşte bunlar giderler arkadaşlar. Cenazeyi ben bir yer yapacağım işte. Evet arkadaşlar, mezar burası, tamam mı? Bakın buradan birisi çıkıyor amınık. İşte bunlar geldiler. Kerem. Ben Ecem. Biliyor musun? Bizim bir çocuklarımız var. Birisi Kerem Su, birisi de Ece Su. Çok güzeller. Keşke sen de görebilsen. Umarım şu an beni duyuyorsun. Seni çok seviyorum. Hatırlıyor musun? Sen beni aldatmıştın. Meğerse sen beni aldatmamışsın. Hepsi o kız yapmış. Her şeyi bana anlattı. Çok özür dilerim Kerem. Seni çok seviyorum. Geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya kadar. Kerem çok iyi arkadaşım. İşte bir şeyler diyorlar sonra. Arkadaşlar bunlar bir kafeye de gidiyor. İşte bittiler. Bir kafeye gidelim mi? Olur. Hem bunları da unutmuş oluruz. Bir kafeye giderler. İşte arkadaşlar bunlar da oynar. <laughs> Al sana, bu da benden olsun. Ha. Öyle mi? Ece. Aa! <laughs> Sen görüşün neyse. Al sana Ege. Al sana Kerem. Al sana <laughs> işte oynarlar. O sırada arkadaşlar Ömer gelir. Hı. Selam çocuklar. Aa, sen de kimsin be? Evet, sen de kimsin? Sen de kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Aynen. Kızlar siz arkada durun, biz kırız. Ay senin kuramana gerek yok. Ben kendim çözerim. That's my girl. <laughs> Sudenaz gibi. Evet, siz çekinin. Ne istiyorsunuz? Hem buraya nasıl girdin be? Burası bizim evimiz. Git kendine ev bul. Benim evim yok da. Acaba birazcık siz beni misafir etseniz annem babanız gelmeden. Annem yabancılarla konuşma dedi. Ama madem evin yok, hadi gel bir sana bir odamıza sen birazcık uyu istersen. Teşekkür ederim. Ama ben acıktım ve yıkanmam lazım. Yani gel sen yıkan. Teşekkür ederim. Siz çok iyi çocuklarsınız. Ay, bu ne biçim çocuk be? Mal gibi. Bakalım burada neler varmış. Yani koya koya bunu da koydunuz ha. Burada bana göre bir şey de yok. Neyse. Ben şuraya geçeyim. Bakayım ne burada ne varmış. Hiçbir şey. Belli ki şu an Ecem, Ege ve Sıla cenazeye gitti. Ben de onları o zaman alayım. Çocuklar gelin bir benimle gelmek ister misiniz? Nereyeymiş o? Ben aslında babanın arkadaşıyım. Annem ama öyle bir şey derse bile güvenme dedi. Ama ben gerçek arkadaşıyım. Yani babanızın ismini de o zaman biliyorumdur değil mi? Ne ismi? Kerem. Soyadı Aksoy. <gasps> Gerçekten arkadaşı. Evet. Ben. Tamam. Geliyoruz. Ya bunlar hepsi gelmişti. Şimdi elime düştü. Aa, yardım edin. Yardım edin. Ya, kızlar sizi ne yapalım? Dur. Aa, kızlar sizi kurtaracağız. Ha, bırakın. Bırakın bizi. Aa, hop. İşte bu Ömer gitti. Ne yapacağız şimdi biz?
Annemi istiyorum. Sakin ol, sakin ol. Annemizi arayayım. Ama telefonlar yok. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Tabii ki de arkadaşlar, bence bazılarınız da yani çocuklar çok geç çıktığı için üzülüyorsunuz ama ne yapabilirim? <laughs> Neyse. <laughs> Ne yapacağız? Tamam, hadi gel bir bakalım ne yapabiliriz diye. Gel balkondan atlayalım en iyisi biz. Yani saçmalama, ne balkonu ya? Mal mısın ya? Atlarsak ya bize bir şey olursa? Ama ne olmadı. Çünkü o büyük, biz küçüğüz. Ama kardeşimiz de vardı. Ama adamın elinde değil miydi? Evet. Ya güvenmeyecektik işte ya. Hepsi senin suçun. Ya benim ne alaka ya? Ece dedi, ben mi dedim, Allah Allah mal. Sen kendine bak mal. Hı. Ay bu da. Neyse. Biz bunu bırakalım en iyisi, bir şey yapmamız lazım. Evet, yoksa bizi de mi alacak? Sanırım ben bir şeyler görüyorum. Saklanmalıyız. Tamam, saklanalım. Dur. Gel. Buraya yukarısı var. Gel yukarı saklanalım. Burada bizi görmez. Ay çıkılmıyor mu ya? Of. Dur bir yere saklanalım. Aa, acaba dolaba mı saklansak? Aa, olmuyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben banyonun arkasına saklanacağım. Tamam. Ben nereye saklanacağım? Ben nereye saklanacağım? Ne var? Ben de dolabın arkasına saklanayım. Tabi bunlar saklanmış arkadaşlar. Çocuklar neredesiniz? Sizi almaya geldim. Acaba nereye saklandınız? Enteresan. Neredesiniz çocuklar? Sizi de götüreceğim. <laughs> Kahretsin. İşte bu aşağı falan gider. <gasps> Gitti mi, gitti mi? Kerem, Kerem neredesin? Buradayım. Gitti. Ne yapacağız şimdi? Hemen polisi aramamız lazım. Ama polis, ayol telefon yok ya. <gasps> Ve 10 dakika geçer, bunlar bir şeyler planlamaya çalışır. <gasps> Şeyim geliyor sanırım, her yere baktı. Sen saklan buraya. Ben de oraya saklanayım. Tamam.
Allah kahretmesin. Nereye kayboldu bu çocuklar? Yoksa ben çıktım. Sonra onlar da balkondan atlayıp başka yere mi gittiler? Allah kahretmesin. Ama şapkası burada. Ama yoklar. Ah, Allah kahretmesin. Gidip onları şimdi dışarıda aramam gerekecek. Ha, bu atlar. Ve arkadaşlar part 9 buraya kadardı. Seviyorum arkadaşlar. Ve bye bye. Part 10 son final bölümüne gelin. Yani final dizi final bölümü çekiyorum. Bye bye.